İl Genel Meclisi Temmuz ayı oturumları dördüncü birleşimle devam etti. Elazığ İl Özel İdaresi'ne bağlı İl Genel Meclisi Temmuz ayı oturumlarını sürdürüyor.
Gündem maddelerini görüşmek üzere birleşimi açıyorum. Yoklama ile başlıyoruz.
Meclis Başkanlığı'nı İbrahim Şerbet'in yaptığı oturumların dördüncü birleşimi gündem maddeleri ve önergelerin görüşülmesiyle devam etti. İlk olarak Kovancılar ilçesine bağlı Taşçanak köyünde bulunan tarihi çeşmenin korunması ve Turizm Komisyonu tarafından incelenmesiyle Baskil ilçesi Yukarı Kuluşağı Köyü yolunun Altyapı Hizmetleri Komisyonu tarafından incelenmesi maddeleri görüşülerek karara bağlandı.
Köyünde bulunan tarihi çeşmenin korunması amacıyla nelerin yapılabileceği konusu ile ilgili olarak hazırlanan Turizm Komisyonu inceleme raporunun okunarak konunun görüşülmesi.
Rapor hakkında söz alma isteyen var mı? Komisyon inceleme raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Baskil ilçesi yolağında bulunan Yukarı Kuluşağı Köyü yolunun incelenmesi ile ilgili olarak hazırlanan Altyapı Hizmetleri Komisyonu inceleme raporunun okunarak konunun görüşülmesi.
Komisyon raporu hakkında söz alma isteyen var mı? Komisyon inceleme, inceleme raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Valilikten gelen önerge doğrultusunda İl Özel İdare'ye tahsis edilen otuz dört kadrolu sürekli işçinin görüşüldüğü önergede Osman Dilek ve İsmail Öktem arasında sözlü tartışma yaşandı. Önerge daha sonra oy çokluğu ile kabul edildi.
Bir şeyle ilgili bir açıklama. İşte iş meydana çıktı. İşte iş meydana çıktı. Benim kirvamın oğludur. Kim ne demiş ya? Kirvan oğluna kim ne demiş?
Özür dilerim, hatibi dinleyelim. Tamam, buyur Osman.
Kanunen, başkanım kanunen, kanunen diyorum. Bu arkadaşın gelmesinde bir sakınca yoksa tamam eyvallah. Biz ama aranacak şartlar dedik ki liyakatli olması lazım, ehliyetli olması lazım. Bir de özel idare ihtiyacı var mı dedik. O ne her, her nanaya maydanoz olup çıkıp benim kirvamın oğlu, sizin kirvanızın oğlu diye biz konuşmayacak mıyız?
Bir dakika, bir dakika söz vereyim. Bir dakika.
Sa Sayın Başkan, biz grup Sayın Başkan, biz grup kararından bahsettik mi?
Değerli arkadaşlar. Etmediniz, doğru söylüyorsunuz.
Grup kararı demedim ben.
Kabul etmeyenler, çekimser oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.
Meclis daha sonra ikinci Organize Sanayi Bölgesi Müteşebbis Heyeti'nde görev yapacak kişilerin belirlenmesi için meclise sunulan önergeyi görüştü.
Kabul etmeyenler,
Önerge ile ilgili söz alan Osman Dilek, M H P meclis üyelerine de heyette görev verilmesi gerektiğini söyledi.
Şimdi biz bu Cumhur İttifakı'nda değil miyiz? Biz O S B'ye niye bir tane bizden kaç seferde ikide söylememize rağmen, bizden derken şahsımı kastetmiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi grubunu kastediyorum. Niye bir tane uygun görülmez, niye yazılmaz, niye kabul edilmez? Ama kirvalar olduğu zaman evet iş çıkıyor. Burası kirvalara hizmet yeri ise Kirvalara hizmet yeri ise biz burada bu işi protesto ediyoruz.
Meclis üyesi Mehmet Hanifi Coşkun da seçimlerde herhangi bir adaletsizliğin olmadığını söyledi.
Yani burada kamuoyunu yanlış yönlendirmenin kimseye bir faydası olmaz. Yazıktır. Cumhur İttifakı'na sonuna kadar bağlıyız ve sonuna kadar da saygı göstermişiz. Buradaki mevcut arkadaşların hepsi diğer komisyonlarında mevcut.
Konuşmaların ardından heyette görev yapacak kişilerin belirlenmesi için oylama yapıldı.
Hüseyin Yılmaz için oylama yaptırıyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler sekize karşı oy çokluğuyla kabul edilmemiştir.
İl Genel Meclisi Temmuz ayı oturumları Salı günü yapılacak birleşimle devam edecek.